Marul 2 lira. Ispanak 3 lira. Karnabahar brokoli 3,5 lira. Patates soğan, patates 1,5, soğan da 1 lira olur. Efendim, domates 4 lira. Biberler 4 lira. Pırasa 2 lira. Lahananın kilosu 1,5 lira. Başka ne var? Havuç 2 lira. Patlıcan 4 lira.
Tezgahta ne varsa söylüyorum. Yeşilliklerimiz roka tere 1 lira, kereviz 4 lira, Brüksel lahanamız var 4 lira. Ondan sonra brokoli var, karnabaharımız var 4 lira kiloları. Domateslerimiz 5 lira, 4 lira, ıspanak 2,5 lira. Marulumuz var 2 lira. Yani yeşillikler komple 1 lira. Mantarımız var 7,5 lira, günlük mantar satıyoruz. Halka hizmet ediyoruz. Bu arada bizde olmayan yeşillikler hiçbir yerde yoktur. Ve taze taze vatandaşlara hizmet ediyoruz burada. Patlıcan, kabak, biberler 5 lira kilogramı. Yani bu şekilde maydanozumuz var, taze köy maydanozu, lahanamız var. Halka burada hizmet. Soğuklar, evet, soğuklar bir 50 kuruş 1 lira bir fark yaptı şu anda. Ama inşallah vadesi veya salın havana gittiğini söylüyorlar. Bunlar geri gelebilir.
Muz 3,5 lira, kivi 3,5, portakal 1 milyon 250, mandalin 1,5, ayvanlar 2,5, elma 2,5, elmalar 2 lira, armut 2,5 lira, domatesler 5 lira. Başka? Yeterli mi?
Çikolata, çikolata muz, çikolata muz, çikolata muz. Muzcular, muzcular, mandalinciler, muzcular. Mandalin 1,5, portakal 1,5, elmalarımız buzhanedir 2 lira. Başka sebzeler de söyleyeyim mi? Domates 4 lira, salata 3 lira, biberler 4 lira, muzumuz 3,5, kampanyalı, yılbaşı kampanyası. Ondan sonra kivi 3,5. Ne kadar elma? Elmalar 2 lira abicim. Arap kuzu çok güzel, buzhanedir.
Domatesçiler, salatacılar, biberciler, balcancılar. Hadi bak, hadi bakayım.
Pirincin fiyatı 3,5 ile 4 arasında. Bulgur, pilavlık bulgur 2,5 lira. Kırmızı mercimek 6 lira. O çok arttı. Normalde yerinde 6 lira da şu anda. Ondan sonra çorbalık çeşitleri 2,5 lira. Fasulyeler 5 lira. Bu sene fiyatları iyi. Nohut çok fazla arttı. O normalde 5 lira olması lazım. Şu anda yerinde 6 lira. Biz de 6 liraya satıyoruz. Para kazanmıyoruz bundan. Ötekiler zaten hesaplı. Patlak mısır 3 lira. Ondan sonra başka ne istiyorum? Makarna çuvalı 5 kilo çuvallar 10 lira. Kar etkiledi mi? Yok, bizi hiç etkilemedi şu anda. Çünkü normalde kar yağmadan önce de fiyatlarımız aynıydı. Şu anda da yine aynı fiyatlarımız. Değişen bir şey yok.
Pırasa 2, 2,5 değil. Sütlü de büyük şeyle 5 milyon, küçükleri 2,5.
Kaç lira? Ceviz kaç lira? 20. 20 ceviz. Patlak mısırı 5 lira, bulgur 4 lira. Süt hep lira. Değil mi? 5 lira. 5.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.